Once I was a great, invincible warrior, and no one dared to stand in my way. I traveled the land searching for a worthy battle until I discovered the gates of shadows. I broke the laws of the elders and opened the gates. The demons of the other world were beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow. And now, for eternity, I am doomed to wander the world and fight the demons I freed.
Shadow Fight 2. Oğlum <laughs> böyle bir bitiş sahnesi beklemiyordunuz değil mi? Ben bekliyordum. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Aslında biraz video çekmiştim. Daha kuzenimle birlikte çekmiştim. Ama arkadaşlar o yüklenmedi çünkü 24 dakika oldu. <laughs> Arkadaşlar ben oturum açmadığım için uzun videolar atamıyorum. Yani en fazla 14 dakika 11 dakika falan oluyor. Yani bana çok bir şey demeyin. Neden uzun videolar çekmiyorsun diye. Elimden geldiğince uzun videolar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Shadow Fight 2 ben çok seviyordum. Video çekmeyi düşünüyordum. Ben neden video çekmiyorum lan dedim. Sonra çekeyim dedim. Arkadaşlar bu arada parama bakarsanız param sınırsız. Çünkü arkadaşlar hilesini yükledim ben bu oyunun.
Bence bir başlayalım ya. Evet. Bir kılıçlara bir girelim. Bakalım ne istiyorlar bizden. Ben bunları şey yapmıştım. Böyle güçlendirmiştim. Ama tüm her şey yok. Şimdi şunları bir... Arkadaşlar ben bunları bir yükseltip geleyim. Çünkü biraz uzun sürecek. İyi. Evet arkadaşlar, tüm şapkaları tek tek şey yaptım. Güçlendirdim. Şu an hepsi son seviyede. Hafif miğferi yapmamışım. Şunu önemli yapalım. Tamam. Şimdi hepsi oldu. Arkadaşlar ben bunu değil de şunu takmak istiyorum. Bu yıllık maskesini takmak istiyorum. Bunları güçlendirek mi? Hayır. Bunları da güçlendirelim. Bu satın almamışım. Arkadaşlar bu arada Shadow Fight'a ben hiç videoya çekmedim. Bu kanalda çekilen hiçbir video, neredeyse hiçbir oyunu çekmedim. Arkadaşlar neredeyse diyorum. Çünkü benim eski bir kanalım var arkadaşlar. Melih Kızıl da var diye. Arkadaşlar Melih Kızıl da var adlı bir kanalım. O kanalım 14 aboneye ulaştı. Arkadaşlar o kanalım eski bir kanalım. Onu kaybettim. Nasıl kaybettim derseniz arkadaşlar yazdığınızda çıkar, çalınmadı. Arkadaşlar ben benim şeye virüs girdi. Ben onu tabletten çekiyordum. Benim tablete virüs girdi. Oğlum çok uzattık bence ya. Bence oynayımıza girelim. Deri ceket alalım. Canım istiyor. Kılıç olarak ne var bizde? Bu mu var bizde? Evet bu var. Tamam. Bununla oynayalım. <coughs> Normal. Tamam. Kolay. Lan. Uzak buradan lan. Oğlum.
Çok güzel. Tamam. Zınk. Evet. Kavgacı öldün kardeş. Kardeşim şimdi birazdan öldün çık olacaksın. Onu ben vurdum zannettim. Kimsin lan sen? Sen kimsin, kime vuruyorsun lan? Gel. Gel. Hadi. Gel, sıkıyorsa gel. Hadi. Arkadaşlar kapatacağım. Şarjım 5. Görüşürüz. Şunları alalım. Tam kapatacağım. Şunları alalım, kapatacağım. Görüşürüz.